17 Nisan 2014 İsa Ege abimizin emeklilik günü İsa abi bir görüşeniz alabilir miyiz? Açıkçası şey miyiz? Açıkçası Esra'dan mı emekli oldun Musa? Aleyküm selam abi Abi hep günlerimiz böyle güzel olsun tamam mı? Saygı sevgi içinde olsun İnşallah Neşe içinde olsun Amin Abi. abi ses kaydı Kenan alıyorsa İsa abi emek sonra gelmemezlik ya. yapmıyorsun. Evet. Her zaman odamız kapımız açık abi, ona göre. Evet. Mustafa abi gelebilirsin abi buraya. Hayatta kalmıyor. Hayatta kalmıyor. Bakım da değil. Sandalye koyacak yer. Var var adam. Niye sandalye başka yok. Yok yok burayı burayı. Şunu gerçek abi. Burayı burayı Bekleriz de geliriz de gideriz de. Ama yani bizim abilerimiz de burada dedense emekli olduktan sonra bu odanın yolunu kolay kolay bulmuyorlar yani. Bunu da ne yapıyorsun sen adamın sağlığını mi?